Merhaba canlarım, umarım iyisinizdir. Ee, videoma hoş geldiniz diyorum öncelikle. Ve nasılsınız? Umarım iyisinizdir diyorum. Sormak istiyorum, aklınızdaki kişinin bir geri dönüşüm ihtimali var mı? Geri dönecek misin? Yoksa gittiğin yerde kalacak mısın? Bakalım bir geri dönüş e, enerjisi var mı? Bu arada arkadaşlar lütfen YouTube kanalımızdan ve Instagram'dan takip alınız bizi. Beğeni, yorum yaparak etkileşimde bulununuz ve alma denge, verme dengesini koruyalım. E, bütün videolarım zamansız zamana niyetli arkadaşlar. Video karşınıza ne zaman çıkarsa o zaman geçerli. Bakalım bir geri dönüş enerjisi var mı aklımızdaki kişinin? Hmm. Şöyle ki arkadaşlar net olarak geri dönüş e, enerjisi veriyor. E, geri dönmeyi düşünüyor. Fakat diyor ki e, geri döneceğim ama acaba sen beni bu sefer kabul edecek misin? Çünkü e, son yaptığınız ayrılma sebe- ayrılmanıza neden olan tartışmanın sebebinden dolayı e, geri döndüğü zaman kabul görmeyeceğini düşünüyor. E, fakat şöyle bir durumu var. Bu arkadaş size şu anda ciddi anlamda bir e, aşk duygusu besliyor arkadaşlar. Yani bir aşk duygusu net olarak var görünüyor. E, ve şu an e, size yaptığı hataları ciddi anlamda düşünmüş ve yaptığı şeylerin e, artık hata olduğuna kendisi de kanaat getirmiş. Çünkü burada yüksek bir ego veriyor. Yani hiçbir zaman yaptığı hatayı kabul etmeyen bir enerji içerisindeymiş ve fakat e, bu son yaptığınız tartışmada diyor ki evet, yani ben bu konuda hatalıydım. E, o haklıydı. Her ne kadar bunu kendime yediremesem de o böyle kocaman kocaman nirvana olan e, egomdan dolayı bunu kendime, kendime yediremesem de e, haklı. Yani bu sefer gerçekten haklı olduğunu düşünüyor. Şu anda evet ayrı gibi görünüyorsunuz. Fakat e, bir barışma enerjisi net olarak veriyor kartlar ve kısa zaman içerisinde de e, bu barışmanın gerçekleşeceği görünüyor. E, bununla ilgili bir üç vakit verdi kartlar. Yani üç vakit sonra bir barışma geleceği görünüyor. E, peki kimler için barışma olur? Yine kartlarım içerisinden rastgele harfler söyleyeceğim size. R harfi olanlar, D harfi olanlar diyelim, A harfi, S harfi, E harfi olanlar, e, G harfi var ilginç bir şekilde. E, M harfi, K harfi, R harfi olanlar e, ve bir de L harfi olanlar. Bunlardan birisi adınızda ya da soyadınızda ya da onun adında ya da soyadında var ise üç vakit içerisinde, yani maksimum üç vakit sonra, e, yani şöyle Kasım'ın sonlarına doğru diyeyim, e, net bir barışma isteği geliyor arkadaşlar. Aldık bize uyanları sevgiyle kabul ettik. Uymayanları sevgiyle evrene iade edelim. Bize güzellikler olarak, mutluluk olarak geri dönsün. Görüşmek üzere.